Bugün sizlerle Mehmet'le birlikte.
Kendimizi sakatlama oyunu oynuyoruz. Hadi bay bay.
Sen gelince lan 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 ne oldu arkadaşlar? Yalnız ben bu oyuna ilk defa girdiğim için yani neyin ne olduğunu bilmiyorum.
Reha, beni gördün mü? Bir yerlerden zıplayıp kendine zarar vermeye çalışıyoruz.
Oha arkadaşlar bunu.
Tabi arkadaşlar bunları gerçek hayatta yapmayın. Mallık yapmayın.
Aynen arkadaşlar.
Yani.
Suya düşelim. Tabi çıkabil.
O kuma düş kuma. Kum seni içine alıyor bataklık gibi.
Ciddi misin?
Evet.
Ay bir kişi bana vurdu mu ne?
Reyhan ben uçuyorum. <laughs> Uçağa geçtim.
Uçağa nasıl geçtin?
En tepede uçak var, onu geçtim. Hayvan gibi yükseğim. Şimdi kendimi saldım.
Mehmet nasıl geçiyoruz arkadaşlar?
Ya ben şey aldım. Puan biriktirince dükkandan bir şeyler alabiliyorsun. Ben şey aldım. Zıplama şeysi.
Of! Hiçbir şey anlamadım ben.
Reyhan ben niye hala yükseliyorum? Benim alçalmam lazım.
Arkadaşlar bu arada unuttum. Yanımda Burcu var. Arkadaşlara merhaba demek ister misin?
İsterim. Merhaba arkadaşlar.
Gel lan.
Yalnız ben burada kaldım.
Ben de havada hala uçuyorum. Yukarıya gidiyorum.
Arkadaşlar.
Bak yüksekliğim çoğalıyor. Aa düşmeye başladı yüksekliğim.
Ah, ah. Çok şükür ya.
Allahu Akbar. Lan ne oldu? Respawn.
Yay. Lan lan. Ay uçak.
Uçakta mı doğdun?
Uçakta doğdum.
Reyhan ben bir şey diyeceğim Reyhan, ben uçağa geçebiliyorum.
Mehmet paraşütü bile bulabiliyorum.
Paraşüt yok. Oha hayvan gibi puanım var. Gideyim kendime hız şeysi alayım.
Düşüyorum. Bu kim? Ben ne bileyim bir kişi ya.
Hayır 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 hayır.
Arkadaşlar.
Uçma ya, uçma uçma.
Konuşayım mı ben de?
Ne havalara uçuyorsun?
Aa! Öldüm.
Uçacaksın. Uçacaksın.
Arkadaşlar kana bakın. Lan ne oluyor?
Aha video artı 18 yedi.
Oha arkadaşlar kolum yok. İki kolum da yok.
Ne gel koşu yarışı yapalım mı?
Ne?
Koşu yarışı yapalım mı?
Hayır sen yay aldın biliyorum.
Yok yay kullanmayacağım. Ya evet yayla çok hızlıyım. Yayla hile olacağı için yay kullanmıyorum.
Vii. Mehmet bir beni görsen.
Neredesin? Meydanda mısın?
Şu an dışarıdayım.
Allahu Ekber. Oo, lan lan ben kafayı.
Neyse çıkacağım.
Lan bana bir şeyler oluyor.
Bitti mi?
Aa! Bana bir şeyler oluyor.
Mehmet'in yanına geldim arkadaşlar.
Uçağa geçtiler.
Mehmet yay atabiliyor muyuz birbirimize?
He?
Yay atabiliyor muyuz birbirimize?
Neredeyiz? Aa! Gerizekalı.
Ha tamam. Ha arkadaşlar buna yer değiştiriyoruz.
Reyhan.
Bunu anladım.
Nasıl?
Şu.
Yok yeniden doğuyorsun, yer değiştirmiyorsun. En yüksek binada mısın? En aşağıdasın değil mi? Reyhan gel şu yoldan çarptıralım araba birbirini.
Ay az.
Aa, lan aşağı düştüm ya. Neyse hadi bay bay. Reyhan sen yapamıyorsun.
Oo, oo, oo. Suyun dibine geldim.
Reyhan. Su beni kurtarabilir. Kurtaramaz çünkü suya.
Çok da başladık.
Aa, kolum koptu.
Ay ben kaydırak gibi bir yerdeyim. Buradan düşebiliyor muyuz?
Evet, seni orada sadece Enes Batur kurtarabilir.
Mehmet buradan nasıl düşüyoruz?
Lan ne oluyor? Şuradan Radgola bas, her şey tamamdır. Orada bitti.
Çok güzel. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Gel gel.
Yani bir
Ben oyundan atıldım.
sıkıntı olduğu için yani geldik bir ara verdik. O yüzden ses geldiği için de hepinizden çok özür dilerim. Arkadaşlar şuna binelim.
Evet, %100 sesler geliyor çünkü başkasının evindeyiz.
Evet çünkü halamızın evindeyiz. Aa, arkadaşlar çok güzel. Denemenizi istiyorum.
Arkadaşlar daha demin duyduğunuz sesi Reyhan'ın yaptığı bir montajdı aslında.
Evet arkadaşlar.
Reyhan videolarında herhangi bir ses gelirse çok uzun süre onu yaparak şey yapıyor, kapatıyor o sesi. Yani olay tamamen bundan ibaret.
Aynen kalabalık bir yerde olursam bu sesi kullanırım.
Ya Allah! Arkadaşlar göğe çekiliyorum.
Lan lan adamda şey domuz kafası var, adını unuttum lan.
Piggy.
Ha Piggy. Lan biz bu adamın iç içe girmişiz. Muhammed bak bize.
Siz yan yana. Ya, puh. Yüksek ihtimalle bu video iptal olacak. Çünkü niye bu kadar çok ses geliyor?
Hop.
Lan Eymen, Eymen senin yüzünden oldu bunlar Eymen.
Evet arkadaşlar Muhammed bir yanıma gelir misin?
Ya 20'a gidiyorum. Ya 20'a gidiyorum.
Neredesin?
20'a gidiyorum.
Tamam arkadaşlar ben Muhammed olmadan bitireyim şu videoyu.
Hayır bitirme, geliyorum. Ölerek geliyorum, Mevlana oldum havada.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için hepinize, neredesin?
Aslı sen neredesin?
Şu dönen şey var ya, onun yanındayım. Ha.
Ben bir kolla bitireceğim videoyu. Neredesin?
Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Bay bay.
Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı likelamayı unutmayın. Eğer 20 abone ya da 10 aboneye geçersek, herhangi birisini geçersek yüzümü göstereceğim. Size tek şeyim bu.
Ben bay bay.
Tamam, hepinize görüşmek üzere.